İrlanda'nın öyküsü. Yüzlerce yıl önce İngiltere'de Artus adında bir prens, Prenses Hirlanda ile evlenmişti. Günün birinde prens ve prenses ayrılmak zorunda kalmıştı. Prens, şövalyelerle birlikte savaşa katıldı. Aklı hep prensesteydi. Bu zor zamanlarda bir gün bir rüya gördü. İrlanda yatağında ölü gibi yatıyordu. Başında bir akbaba. Akbaba prensesi yiyordu. Dehşete kapılan prens saraya bir hizmetçi göndererek bilgi almasını istedi. Prenses iyiydi. Ama kral o zamanlar Avrupa'nın korkunç cilt hastalığı olan cüzzamla uğraşıyordu. Oradaki hiçbir doktor onu iyileştiremedi. Çareyi soytarılarda aradı. Eğer bir çocuğun kalbini doğar doğmaz yerse iyileşirsin dedi soytarı. Kral çok sinirlenmişti. Bu doğru değildi. Ama insan bencildir. Sağlığı için yapacağını düşününce yapacağı şeyin korkunçluğu onu hafifletti. Kamu yararına dedi. Ben bir kralım. Bu kendim için değil, halkım için yapıyorum dedi. Kötülük kötülüğü doğurur. Sarayda bunlar yaşanırken uzaklardaki Prens Artus'un kardeşi Kont Gerhard bu kötülük dalgasından kendine pay çıkardı. O da artık kötüydü. Krala gidip bu kalp yeme ritüelini sıradan bir çocukla değil de sarayda bir bebekle yapması gerektiğini ve bu bebeği kendisine getireceğini söyledi. Karşılığında büyük bir ödül istedi. Evet, prenses hamileydi. Yani felaketler burada başlayacaktı. Kayınpederi doğumuna geldi. Prensesin hiçbir şeyden haberi yoktu. Doğum başladı. O kadar zordu ki bebek ya da annenin öleceğini zannettiler. Bebek doğdu. Prenses baygındı. Prensesin yanındaki bütün hizmetkarlar Kont Gerhard tarafından satın alınmıştı. Bebek konta teslim edildi. Gemiyle yeni doğan prensi İngiltere'ye götürecekti. Kafile yola koyuldu. Tam bu sırada Saint Polo Manastırı'nda başrahip bir melek gördü. Tanrı'dan bir mesaj gelmişti. Elliot limanına gitmeli, mülteci bebeği kurtarmalı ve süt anneyi hapse atmalıydı. Denileni yaptı. Gemideki bebeği yolda yakaladı. Ona kendi adı olan Bernard ismini verdi.
Hirlanda kendine gelmişti. Bebeği bulamayınca deliye döndü. Sarayda bir dedikodu dönüyordu. Güya doğan bebek büyük bir günahın bedeli olarak çirkin yaratık olarak doğmuştu. Bu günahı toprağa gömdüler. Şimdi sıra Hirlanda'daydı. Kaçması gerektiğini söylediler. Yoksa onun da akıbeti belliydi. Masum olanlar kendine güvenmelidir. Ama prenses kendine bu cesareti bulamadı. Saraydan kaçtı ve şimdi arkasından söylenen tüm yalanların haklı çıkma şansı vardı. Kont amacına ulaşmıştı. Kardeşine olayları üzülürmüşçesine anlattı. Her şey değişmişti. Prens de artık kötüydü. Hirlanda'nın bulunduğu yerde öldürülmesi emrini verdi. Hirlanda ormanda tek başınaydı artık. Bir çiftlik gördü. Prensesliğini saklayarak orada işçi oldu. Artık çiftlikte sıradan bir işçiydi. Bir gün eve gelen soylu şövalye Dölöv hizmetçi Hirlanda'nın davranışlarından kuşkulandı. Onda soylu olduğuna dair bir hisse kapıldı. Ev sahibi de bunun farkındaydı ama aradan yıllar geçmişti. Kimse prensesten şüphelenmemişti. Şövalye kendinden emindi. Doğruca prense gitti ve gördüklerini anlattı. Şimdi her şey yedi yıl öncesi gibiydi. Prens bir yanlış anlaşılma olduğunu anladı. Prensesten özür diledi. Kardeşi Kont Gerhard'a bütün suçu yükledi. Güvenmemek onun suçu değilmiş gibi. Yeniden prens ve prenses birlikteydi. Yeniden çocuk yaptılar. Bu sefer çocuk kızdı. Prens kendisine bir varis istiyordu ve yine hata yaptı. Karısını bu durum için suçladı. Çünkü prens yine kontla konuşuyordu. Kardeşi beynini yıkıyordu ve prens hiçbir zaman kendi aklını kullanmadı. Hirlanda yine zor günler geçiriyordu. Güya kız çocuk doğurmasının nedeni az yemesiydi. Tüm bunlar yetmezmiş gibi sarayda yeni bir dedikodu dolanıyordu artık. Şövalye Delov yeni doğan prensesin babası mıydı? Kuşku bir çığ gibi büyüdü. Prens hiç akıllanmıyordu. Şimdi de bunun için prensese düşman oldu. Yalancı bir falcı da durumu anlatınca şimdi Hirlanda'nın başı yine dertteydi. Prenses zindandaydı. Halk da efsunlanmıştı artık.
O gün yine başrahibe melek görüldü. Prensesi doğaüstü güçlerden başka koruyan hiçbir şey yoktu. Melek bir düello emretti. Yıllar önce kaybolan Prens Bernard ve Rahip Bernard birlikte İrlanda'nın öldürüleceği meydana gitti. Sadece onlar gerçeği biliyordu. Yalancı tanıklar, falcılar, kont ve aklı olmayan prens. Herkes meydandaydı o gün. Cellat ve prensesi yan yana görünce pişman olmuştu. Ancak artık ses çıkartamazlardı. Tam o anda at üstünde biri kalabalığı yardı ve ses çıkardı. Kimse bunun kim olduğunu bilmiyordu. Düello teklif eden kişi daha bir çocuktu. Kimse onu ciddiye almadı fakat o kararlıydı. Çünkü söz konusu annesiydi. Her şeyi başlatan kont ve cesur prens mücadeleye başladı. Zorlu bir mücadele ardından elbette kazanan Bernard olmuştu. Rahip sahneye çıktı ve her şeyi anlattı. Tablo belliydi. İrlanda suçsuzdu. Hatta tüm haksızlıklara rağmen isyan etmediği için bir azizeydi. Kont'tan başka üzülen yoktu. Prens yine özür diledi, prenses yine affetti. Bu öykü sabır ya da erdem üzerine oluşturulmuş bir öykü değildi ne yazık ki. Bu öykü yıllarca kocalarından kötülük gören kadınların susması, sinmesi için söylenmiş bir dizi saçmalıktan ibaret. İrlanda bir azize değil, kocası kadar suçlu, eziyet çeken bir kadın. İftiraya uğradığı, hatta bebeğini kaybettiği ilk olayda sesini çıkartsaydı ya da en azından aklandığı zaman prensi affetmeseydi, diğer felaketler yaşanmayacaktı. Bu öykü sadece kadınlara değil, ezilen halklara da itaat etmeleri için anlatıldı. Orta Çağ'dan günümüze değişmeyen masallar. Hata kimsede değil. Bu öyküyü öğütmüşçesine anlatanlarda.